Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle matematikte birinci dönem birinci yazılıya, pardon ikinci yazılıya hemen başlayacağız. Bunu full özeti çıkardık. Hazırsanız uzatmadan başlayalım. Şimdi üslü ifadeler dediğimiz bir şey var. Bunlar bir sayının kuvvetlerindeki sayı kadar kendisiyle çarpılması. Yani buraya biz taban diyoruz. Buraya da üst diyoruz. E, burası kuvvet oluyor. Şimdi e, bu yazılıda gelmez ama biz yine e, bunu anlatalım. Şimdi mesela üçün ikinci kuvveti üç kere iki değildir. E, böyle yaparsak altı buluruz ve bu sonuç yanlış olur. Doğru sonuç üç üzeri iki, e, üç ile üçün çarpımıdır. Yani atıyorum burada beş var, burada da beş var. beşi kendisi kadar, yani burada ne kadar yazıyorsa yazıyoruz ve çarpıyoruz. Mesela ikinin ikinci kuvveti burada e, sizi mesela şu şekilde iki kere iki de aynısını verir. E, yani iki kere iki de, yani bunun farklı yoldan yapamazsınız, yanlış yolu. E, yine aynı sonucu getirir ama diğerlerinde böyle değildir. Bunun sonucu dörttür. beş kere beş mesela yirmi beş. altı kere altı otuz altı. Bunlar çok basit örnekler. Hızlıca geçmek için bu şekilde yaptım. Ee, geçiyoruz. on sayısının kuvvetleri de şu şekilde. Ee, onun kuvvetinde olan e, sayılar kadar sıfır atılır. Yani mesela e, burada tabanda on var. Burada da beş var. E, bunun yanına bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır atıyoruz. Yani birin yanına beş tane sıfır atıyoruz ve onun kendi sıfırı sayılmıyor bunun içinde. Yani buraya gidip altıncı sıfırı da koymuyoruz. Ee, hemen geçiyoruz işlem önceliğine. İşlem önceliği de şu şekildedir. Ee, biz dörde kadar şurayı öğrendik. Yani parantez içindekiler çarpma, bölme, toplama, çıkarma. Ama şimdi üslü ifadeleri de öğrenince e, üslü ifadeler birinci parantezdekiler, ikinci çarpma bölmedekiler, üçüncü toplama çıkarmada da dördüncü oluyor. Peki şöyle bir şey olduğunda, e, böyle bir şey kaldığında üslü ifadelerden çevirmişiz, parantez içindekileri yapmışız, çarpma bölme yapmışız. Peki bunda ne yapacağız? Yani bunda hatta şöyle yapalım, bu eksi olsun. Bunda ne yapacağız? Bu sefer de soldan sağa uygulayacağız. Ee, mesela bunda Yanlış yoldan gidersek dört eksi üç bir artı beş yaparsak altı olur. Ama burada doğru sonuç beş artı dört eşittir dokuz eksi üç altıdır. Yine aynı sonucu gelir. Ama bu yön e, yanlıştır yani bu yoldan yapmayın. Sizi yanıltabilir başka sorularda. Şimdi ortak parantezi alma ve dağılma özelliği şunlardır. Ee, şunu başka bir renkle göstereyim. Şöyle. Şimdi mesela beş kere altı artı yedi kere beş. Burada şu iki sayı aynıdır. O yüzden bunu şu şekilde yaparız. beşler buraya gelir. Yani beş burada çarpı. Çünkü bakın burada çarpı var. Ee, şunları kapatırız bu sefer de. altı artı yedi kalır. Bunu da parantez içinde burayı bu şekilde yaparız. Peki verilen işlemlerin sonucunu bulmadan dağılmayı yapacağız. Ee, sonuçlarını da normalde bulabiliriz ama bunu da çok uzar diye yapmayacağız. Bu şu şekilde olur. altı çarpı seksen dört artı üç. Bundaysa e, bakın bir burada ortaktır. bir çarpı sekiz artı yedi, bunu da parantez içine alıyoruz arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz doğal sayılar problemlerine. Şimdi biz bunu anlatamayız. Anlatacak bir şey yok bunda. Bunda bir tek şu önemli. Okuduğumuzu anlayacağız. Birinci kural. İkinci kural, işlemi yapacağız, yazacağız ve sonucu bulacağız. Bu da üç kurallık bir şey. Ee, üç, ikinci sınıfta şunu şöyle yapıyorlar. Üçüncü sınıfta da var. Ee, bölgeler veriyorlar. Problemde ne anlatılıyor? Ee, ondan sonra problemin işlemlerini önceden belirleyelim. İşlemi yapalım, sonucu bulalım. Bunlar e, şu kısmı, yani işlemi işlem yapalım kısmına kadarki kısmı biz aklımızdan daha çok e, kolay zaman kazanarak yapabiliriz. E, sınavlarda bunu yazarak zaman kaybetmek birazcık anlamsız. Bir doğal sayının iki sayının çarpımı olarak da yazabiliriz. E, çarpanlar ve katları konusunda. Bunu yapabiliriz. Mesela altıyı iki şekilde yazabiliriz. üç kere iki yazabiliriz. altı yazabiliriz veya e, altı kere bir yazabiliriz. E, iki kere üç yazabiliriz. Bunların yerlerini değiştirip yine bir kere altı gibi yazabiliriz. Bir sürü şekilde yazılı, yazabiliriz bütün sayıları. E, ve çarpan ağaçları dediğimiz bir şey var.
Bunlar yine bunların değişik hali gibi düşünebiliriz. Mesela burada en kolay yolunu yapalım. beş kere on elliye verir. Ya da on kere beş olabilir yani bunlar. Daha uzatmayacağım. Şimdi burada otuz sayısı var. Burada altı sayısı var. Okunmuyorsa diye söyleyeyim. altıyı kaçla çarparsak, yani iki ile çarpıyoruz. Ve bunu kaçla çarparsak altıyı buluruz. üç ile, yani kare üçtür. Soru işareti de kaçtır? Yani burası kaçtır? altı ile kaça çarparsak otuz yapar. beşi çarparsak otuz yapar. Şimdi çok önemli bir konuya geliyoruz. Bölünebilme kuralları. E, hatta bir tane kağıt alalım. Burada göstereceğiz çünkü birazdan. E, şimdi bir kere biz bölünebilme kurallarını şöyle öğrendik. E, aslında bu ilkokulda şöyleydi bu. iki ile bölünebiliyor mu? Hemen yazıyoruz. Mesela iki bin beş yüz yirmi. Tek tek yaz yaz yaz. Bu bu şekilde öğrenmiştik. Şimdi bunun kolay mantığına bakacağız. iki ile bölünebilme nedir mesela? iki, dört, altı, sekiz, yani birler basamağında çift olması gerekiyor gibi sayı iki ile tam olarak bölünebilsin. Ee, üç ile bölünebilme kuralında da sayının rakamlarını e, toplamı üç veya üçün katı olmalı. Mesela iki artı beş artı yedi eşittir on dört gibi. E, sayı da iki yüz elli dört, yani pardon iki yüz elli yedi. dört ile bölünebilme kuralı son iki sayısının dört ile bölünebilmesi gerekiyor. Mesela kırk. Burada ne yazarsa yazsın. Bu sayı dört ile bölünebilir. beş ile bölünebilme nedir? Ya sonu sıfır ya da beş ise, yani e, sıfır yani on ya da on beş gibi sayılar beş ile bölünebilir. altı ile bölünebilme hem iki hem de üç ile tam bölünebil, e, bölünebilen sayılardır. Yani mesela burada hani iki ile böldük, üç ile böldük ya. Bunlar şu şekilde oluyor. Bunlar altıyı veriyor yani. Bunların toplamından aklınıza gelebilir. Tam anlatamadım. altı. Bu şekilde yedi ile bölünebilme yine böleceğiz. sekiz de aynı şey. dokuz ile bölünebilme de ise sayının rakamlarının toplamı üç yerine buradaki yerine dokuz olacak veya dokuzun katı olacak. on ile bölünebilmede sayının son rakamı sıfır olacak. Ee, onun altında da rakamlarda on ile bölünülmez. Ve şöyle bir şey var. iki bin beş yüz yirmi sayısı iki ile bölünebilir. iki ile bölünür mü? Bölünür. üç ile bölünür mü? Bölünür. Çünkü niye? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz yapar. dört. dört ile bölünebilir mi?
Bakalım sonu dört ile bölünebiliyor mu? Evet, dördün beş katı. O yüzden bölünebilir. Bunun da beş. beşe bakalım. E, sonu sıfır mı? Evet. Veya beş de olabilir de. altıya bakalım. iki ile bölünüyor mu? üç ile bölünüyor mu? E, bölünüyor. O zaman bu da öyle. yedi ile böldüğümüzde de aynı şey çıkar. Yani iki bin beş yüz yirmiyi şurada hemen yediye bölelim. yedi kaç keredir? beş kere desek otuz beş çıkar. Olmaz. dört kere desek e, olmaz. üç kere diyelim. üç kere yedi yirmi bir yapar. yirmi bir dört iki sıfır yani dört yüz yirmi. Bu kırk dokuz da yedi kere, yani altı kere kırk iki sıfır. Buraya da sıfır ekliyoruz. üç yüz altmış çıkıyor. yedi ile de bölünebilir. sekiz ile bölünebiliyor mu? Bakalım. Ee, iki bin beş yüz yirmiyi yazıp sekize bölelim. sekize böleceğiz. Şimdi bu e, üç kere vardır. Ve bu da yirmi dört yapar. yüz yirmi kalır. Zaten bunda bir kere vardır. sekiz. E, kalan sonuç dörttür. kırk beş keredir. kırk sıfır kalıyor. üç yüz on beş. Yani sekiz ile de bölünebilir. dokuz ile bölünebilir mi? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz aynen. dokuz ile de bölünebilir. on ile bölünebilir mi? Zaten sonu sıfır. on ile de bölünebilir. Yani iki bin beş yüz yirmi sayısı birden, zaten birde de bölünebiliyor. Çünkü kendisi zaten bir ile çarpılıyor. birden ona kadar tüm sayılarla bölünebilir diyoruz ve geçiyoruz. Asal sayılar nedir? bir ve kendisi dışında başka sayılara bölünemeyen sayılardır. Peki biz şöyle bir tüyo geliştirdik ve bu tüyo çok önemli bir şey. Ee, çok kişi de bilmiyordur bunu. iki, üç, beş ve yedi, yani rakam olan asal sayılara bölünmeyen sayılar asal sayıdır. Mesela yirmi beşe bölünüyor. Ee, ama mesela ne diyebiliriz? on bir diyelim. on bir ikiye bölünür mü? Bölünmez. üçe bölünür mü? Bölünmez. beşe bölünür mü? Bölünmez. yediye bölünür mü? Bölünmez. O yüzden bu şekilde diyoruz ve geçiyoruz. Algoritma yönteminde aynı şekilde asal sayılarda özellikle kullanılıyor. Mesela bu sayının asal sayı katlarını böyle kısaca yapabiliriz, uzatabiliriz, devam ettirebiliriz bu şekilde. Mesela yüzün e, şeyini bulalım. Algoritma yöntemiyle bulalım. Neyini bulalım? Asal çarpanlarını bulalım.
iki, iki ile yaptığımızda elli kalır. Şimdi bu tekrar iki ile olur. O yüzden yirmi beş. E, yirmi beş kaldı. Şimdi bu iki ile geriye olmaz. üçe bakıyoruz. üç ile olur mu? üç ile de olmaz. dört zaten asal değil. E, beş ile olur. beş kalıyor. Yine beş. bir. Yani asal sayılara göre baktığımızda e, beş ve iki yüzün e, asal çarpanlarıdır. Rakam olarak yazıyoruz. Geçelim kümelere. Kümeler çok basit. Ee, sadece konuyu kavramak gerekiyor. Üçe ay- ayırıyoruz biz kümeyi. E, Venn şeması, liste yöntemi ve e, ortak özellik. Mesela ortak özellik nedir? E, ne desek Ç ile haftanın günleri. Bu mesela bir ortak özelliktir ve bu bir küme belirtir. Mesela çarşamba e, haftanın Ç ile başlayan bir günüdür. E, liste yöntemi de şöyledir. Mesela A bir Venn, Venn şeması verir. Burada A'da şu şekilde gösteririz biz kesişimler. Mesela A şudur. beş tane mi eleman var? Tamam, sayısı demektir. Şu S sayısı demektir ve beş tane eleman olduğunu buraya yazarız. Ya da A'nın elemanlarını sorarsa bize mesela bir, iki, üç, dört, beş bu şekilde yazarız. bir, iki, üç, dört, beş diye yazabiliriz. E, liste yöntemiyle de. Ve Venn şemasında şu kesişimler şu şekilde, bunlar da bu şekilde, yani hepsi olarak gösterilir. Bunların da kısa yollarını biraz sonra yapacağız. Ee, ya da hemen yapalım. Şimdi bunu nasıl algılayabiliriz? Bir tencere olarak algılarız. Yani bakın tencereye benziyor yani bu. Tencerenin içine her şey dolar yani. Çok geniş bir şey. Bu tava gibi düşünün yani. Şişkin, burada e, küçücük şeyler koyabiliriz. Böyle aklımızda kalabilir. Şimdi tam sayıları geçiyoruz. Tam sayılar, biz şimdi e, ilkokul birden beşinci sınıfa kadar şöyle öğrendik. bir, iki, üç, dört, beş diye gider. Ama bunun sıfırı var ve gerisi var. Yani eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört diye sonsuza kadar gider. Eksi sonsuza ve artı sonsuza kadar gidene kadar devam eder bunlar. Ve bu şurada, şurada kalan kısımlar, yani başında eksi olmayan kısımlara biz pozitif tam sayılar diyoruz. Burada sıfırın gerisinde kalan, yani sıfırın solundaki sayılara ise biz negatif tam sayılar diyoruz. Ee, ve bu şöyle gösterilebilir. Mesela bir ev düşünelim. Burada bir kat, iki kat, üç kat, dört kat, beş kat. Ee, burada bir kat, iki kat, üç kat, dört kat, beş kat diye gider. Zemin kat her zaman sıfırıncı kattır. Sıfırıncı kat, eksi birinci kat, eksi ikinci kat, eksi üçüncü kat, eksi dördüncü kat, eksi beşinci kat. Ve bunun yukarısı da vardır. Artı birinci kat, artı ikinci kat, artı üçüncü kat, artı dördüncü kat. Şimdi bunlarda biz artıyı koymayız genelde. Çünkü çok zaman kaybıdır. E, artıyı koymasak da olur. Peki size şöyle bir soru yöneltsem. Eksi ikinci kat ile e, eksi dördüncü kat arasında kaç tane tam sayı vardır? Böyle yaptığımızda herkes düz cevap altı diyecek ama bu cevap yanlıştır. Çünkü ortadaki sıfır bir değer belli etmez demiştik yani biz beşinci sınıfa kadar. Sıfırla çarpıldığında sıfır çıkar. Sıfırla e, şey yaptığımızda e, böldüğümüzde sayının kendisi çıkar falan filan. E, pardon bir çıkıyordu. E, ve biz bu sıfırı şu anda değerlendiriyoruz. Yani değeri artık başlıyor. Burada cevap yedi kat çıkar. Yani bunun şununla şunun arasında yedi kat var. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kat vardır. sıfır ne pozitiftir ne negatiftir. Bu tam orta dönüm noktasıdır. Ortadaki noktadır diyoruz ve geçiyoruz. Mutlak değer de çok basittir. Mutlak değer şu şekilde gösterilir. Bunun içinde yazılan sayı dokuz hani. Artı dokuz, eksi dokuz. Bunlarda sizin şuna ihtiyacınız var. Artı sembolüne, çünkü bu şekilde daha rahat anlarsınız. Ee, niye? Çünkü mutlak değer demek şu artı ya da eksiği başından kaldır demek. Yani bu kadar. Mesela dokuzun mutlak değeri dokuzdur. dokuzun mutlak değeri dokuzdur. sekizin mutlak değeri sekizdir. Yani eksi sekizin, eksi dokuzun. Bu çok basit bir konu. Ve şu anda e, dördüncü sınıftan itibaren, üçüncü sınıftan itibaren bizim hayatımızda kullandığımız kesirler. Mesela kesirlerde şu şekilde var. Mesela bu pasta dört dilime ayırmışız. Paydaya yazıyoruz. E, dört dilimlerden bir tanesini almışız. Bir dilimini almışız. Yani bu şekilde oluyor. Burada da iki, dört, altı, sekiz, on, on ikiye bölmüşüz. on ikiden altısını almışız. Bu şekilde çıkıyor cevabımız. Yani bunu e, bir bölü iki olarak da gösterebiliriz.
Şimdi kesirlerde sıralama da şu anda çok basitledim. Çünkü bunları şu şekilde yapabiliriz. Mesela bunu üç bölü üç yapabiliriz. Ya da bunların e, paydası şu şekilde ise eşitleyebiliriz. E, ama ben basit yönden yaptım. E, bir bölü üç, iki bölü üç, üç bölü üç. Yani bir her zaman en büyüktür. O yüzden üç bölü üç yazacağım direkt düz mantık. Burada iki bölü üçtür. Burada da bir bölü üçtür yazıyoruz. Şimdi sekiz bölü beş burada daha büyüktür. beş bölü beş zaten bir olarak kabul edilir. dört bölü beş de tam bir bütün değildir. Ee, bu da bütünün geçmiştir. Şimdi daha önemli ve sınavda yüzde yüz çıkacak bir konu da şudur. Ee, kesirlerde çarpma, bölme. Şimdi çarpmaya bakalım. Ee, biraz sonra da bölmeye bakarız. Şimdi çarpmada bizim şöyle bir derdimiz yok. Bunu bununla eşitleyeceğiz. Toplamadaki gibi bir dert yok. Bunu hemen bununla çarpacağız. Ee, dokuz kere üç yirmi yedi yapar. bir kere beş beş yapar. Bundaysa şöyle bir mantık uygulayabiliriz. Bunları sadeleştiririz. bir kalır. Şimdi bir kaldı. dokuz, üç. Burada bir kalır. Ee, burada da üç olur cevap. Yani üçtür cevabımız burada. Sadeleştirmede de yan yana olan sayılar sadeleştirmez. Bir tek e, çaprazdakiler olur çarpı e, olarak aklınıza gelebilir. Yani çarpma işleminde çarpmalar sadeleştirilir. Burada da sadeleştirme yok. otuz beş çıkıyor. altı kere dört e, yirmi dört yapar diyoruz ve hemen geçiyoruz. Şimdi bu çok değişik bir konu. E, aslında çok basit bir konu. Bu bölme demek çarpma demek burada. üç bölü yedi, dokuz bölü beş. Şimdi bunu ters çeviriyoruz. Şu şekilde beş bölü dokuz. Bunu çarpıyoruz. Cevabımız ne çıkıyor? Bunları sadeleştiriyoruz. bir, üç. Şimdi bununla bunu çarpacağız. yedi kere üç, yirmi bir üzeri beş. Ve burada mesela bunun yerleri değişince altı bölü sekiz, sekiz bölü yedi. Bunu çarptığımızda bunlar eleniyor. altı bölü yedi oluyor cevap. Arkadaşlar eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.